Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber minişleri göstereceğim ama minişler olmayan minişleri göstereceğim. Bugün ben açmak istedim. Benim ismim burada Mor Menekşe. Benim ismim Mor Menekşe arkadaşlar. Merhaba. Bugün beraber minişlere yaptığı, Zehra'nın ve Barbie'lere yaptığı ürünleri göstereceğim. Şimdi de yanıma Yosuncuk geliyor. Yosuncuk, Yosuncuk. Ne? Uyudum, uyandırdınız. Hangi yatakta ya? Yatak yok. İki saattir diyor ben yatakta uyudum. Yatakta uyudum arkadaş. Hangi yatakta uyudu? Mor Menekşe. Arkana bakarsan hangi yatakta uyuduğunu göreceksin. Wow, oradaki yatakta ne çok güzelmiş. Ben yatmak için çok zorlanıyorum. Yastık yorganı yok. Yastık yorganı da bir bari içinde olsun. Ha, kutunun içinde. Eminişler. Yani eminişler olmayan minişler. Eminişler de şurada. Seni şey çekmeni bekliyorlar. Şu kutunun var ya, şuradalar. Hepsi şurada. Bak gel göstereyim. Ay hepsi toplanmış, şu an konuşuyorlar hangimizi görüp çıkalım diye. Arkadaşlar o zaman ben şuraya şöyle geçeyim. Yosuncuk gel yanıma, orada bekledin. Tamam ya. Hemen ilk başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk minişimiz bunlar. Ama minişler almayayım. Ben bunu minişler videomda böyle bir şey sanıyorum. Yani motor sanıyorum. Bunlar arabalar geçiyor. Böyle motorlar geçiyor. Böyle kullanıyorum. Arkadaşlar ben söylemek istemiyorum. Biz Zehra'ya bağlanalım. Hadi Zehra'ya bağlanıyoruz. Şöyle geçeyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle minişlerimi gösterdim ama yani normal ekşimiz bana bağlamak istedim ve minişlerin minişleri de motorları hemen göstermiş bakın. Şöyle yapamamış bunu göstermiş bakın motorlar Batman'in Batman'in kız halinin olduğu motorlar bakın. Şu an bunu araba olarak kullanıyorum. Miniş videom böyle arabalar geçiyor. Böyle yoldan arabalar geçiyormuş gibi kullanıyorum. Şimdi ikiz minişlerim geliyor. İlk önce ben gideceğim. Hayır ben gideceğim. Aha ben geldim ilk önce videoya. Merhaba ben kraliçe. Ben de Kızılcık. İsmi çok şey değişik değil mi? Bu ismi kraliçe, bunun ismi Kıvılcık. Kızılcık yani saçları kızıl kızıl olduğu için Kızılcık koydum. Bu da kraliçe. Kraliçe ve Kızılcık, sizi şuraya alayım. Tamam. Ben bir şey demek istiyorum. Ne demek? Bütün minişler orada tartışıyor. Diyor ki ben geçeceğim. İlk önce ben geçeceğim. Evet duramadım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes çıkmak istiyor. Ay. Bak kraliçe düştü. İkisi birbirine benziyor arkadaşlar. Bazenleri şu kızılcık olduğu için buna kraliçe diyorum, ona kızılcık diyorum. Bazen karışıyor işte. Arkadaşlar şimdi de bütün herkesi tarttı şu an. O zaman köpekçik minişi alalım. Köpekçik minişimiz, köpekçik minişimiz olmayan McDonald's'tan aldığım küçük, en son aldığım McDonald's oyuncağı. <laughs> Çok tatlı. Ay şu kutunun içinde de bir tane şu bizim çocuklarımız. Evet, şu kaplumbağa yani Melekşe'nin, mor Melekşe'nin ve Yosuncuğun küçük bir tane kızı var. Ortancı boy. Şimdi bu köpeği de şuraya alalım. Onun ismi. Hepsini söyleyeceğim. Bunun ismi yani toprak olmasını istiyorum. Tosuncuk da olsun. Tosuncuk. Tosuncuk şurada. Bunları motorlesi koyuyorum. O yüzden kızıl demiştim. Onu da kraliçe demiştim. Kızılcık ve kraliçe. Onu da şuraya koyalım. Araba bakın. Cici bir arabası şunun içindeki çıkıyor. Ben orta boy minişlerle oyuncak olarak kullanıyorum. Ay şunlar. Ay komşularımız gelsin. Kedimiz ve bu ponimiz. Bu eskilerden kalma bir pony biliyorsunuz. Bu en son aldığım ikinci oyuncak. Böyle gidince hem gözleri oynuyor hem de kraliçe tacı gidiyor. Çok seviyorum. Bunu da şu köpeğin, ha şu köpeğin yani karesi olarak kullanıyorum. Çok seviyorum. E şöyle geçeyim. Benim bakın. Karamel diyorum arkadaşlar. Bunun çocukların ismi Karamel de o yüzden unutuyorum. Mor Melekşe'nin kızı. Evet, benim kızım ismi Karamel. Ha, bazen ben de karışıyorum. Bizim Mor Melekşe. Niye hatırlatayım Zehra? Tamam tamam Mor Melekşe. Tamam tamam Mor Melekşe. Sinirlenme. Bu da eski seriden kalan pony. Bunun ismi ne olsun? Sarışık, sarıcık. Sarımsakçık mı koysam? Pembiş koyayım çünkü buraları e, şey güneşte pembe oluyor. Şu elmaları nerede? Elması. Bakın burada elması. Güneşte pembe oluyor ve şu bıçaklısının orası pembe oluyor. Ben çok beğeni kalmıştım. Pembe ışığı yanıyor diye çok mutlu olmuştum. Ben en sevdiğim renk mor ama yine de bunu da çok sevdim. Pembe rengi de çok tatlı, o yüzden sevdim. Ve onun ismi de Pembiş olacak. Pembiş. Şimdi de eşyalar onlar bitti. O zaman biz şimdi Mor Melekşe'ye bağlanalım. Evet, şimdi şeyleri göstereceğim. İşte Zehra'nın hem Barbie'ler için hem de bizim için yaptığı eşyaları göstereceğim. Ama içinde benim kızım da var. Bir de Chelsea. İlk başta şununla başlayalım arkadaşlar.
Ayak işlesini şuraya alalım. Tamam. Şöyle bir tane yatağımız var. Şöyle alacak. İşte bakın burayı boyamadım. Burası bir kutu yani. Kutu böyle. Bazen de bunu çevirmeyi düşünüyorum. Bakın şöyle bir yapıştırdım bunu, yaklaşık çıkmıyor. Ve böyle buraya bir şey yaptım. Bunu böyle bakın şöyle ikisini böyle ayırıyor. Şöyle olabiliyor bakın. Çok tatlı bir yatacık. Yatak, yatak yaptım. Örtüsü falan vardı ama örtüsü var. Evet, en sevdiğime geldik. Olarak bu bir evdi ama ben bunu yaptım. Kendim yap çalışmadım. Yaptığım eşya koydum. Bu benim bir tane defterim vardı, Loveli. O defterin önünü kestim ve örtü yaptım. Şöyle bir örtü. Ama örtü buraya sığmıyordu. Aslında koltuğun üstündeki örtü kullanmıştım. Ay. İşte bu da ben bunu yemek olarak kullanıyorum. Çorba olarak kullanıyorum. Ay arkadaşlar böyle kola kapaklarını, ne bileyim şişe kapaklarını alıp böyle şey yapabiliyorsunuz. Tabak falan kullanabilirsiniz. Bazenleri bunları böyle çevirip ocak olarak kullanabilirsiniz ya da bir şey. Böyle minişleriniz için ders masası olarak da kullanabiliyorsunuz. Ben böyle kapakları saklıyorum. Burada annemin bana yaptığı minişlerim ve var. Minişlerim için bir örtüler var, iki tane. Bir tane evim var. Şöyle şunu şöyle katlayıp tekrar koyacağım çünkü bunlar bana lazım arkadaşlar videolarımda. Şimdi küçük küçük koltuklar yapmıştım. Bu koltuk bir tanesi. Şöyle bir koltuk. Koltuğumuz içine girmiş. Şöyle çıkartalım biraz da minişlerimiz otursun. Barbie'lerimiz için de minişlerimiz için de arkadaşlar. Yani aynı göre. Bir Barbie'lerimiz, minişlerimiz bunları tabii ki de beraber kullanıyor arkadaşlar. Bakın şöyle çok tatlı. Koltuk takımı. Bu da koltuk takımı aynı. Sarı koltuğumuzda ama bir tane yastık var. Koyuyorum. Mama ekşi şöyle olsun. Deneyelim mama ekşi de şöyle. Ay bak. Yosuncu kapattım. İşte bu da takım. Sonra bu geliyor. Bu geliyor. Arkadaşlar koltuğumuz işte bakın takım demiştim. Bunun altı böyle çiçekli arkadaşlar. Ama ben çiçekli kısmının ortasında çok kötü bir sarılık kahverengilik oluşmuştu. Annem de onu artık yıkayamadı. Silmediği için demiş bana çöpe. Ben de annemden gizli bu kutunun içine doldurdum. Sonra video geldi. Sonra da bunu yapmak istedim ve dedim bunun ne örtüsü kullanacağım. Pufuduk falan böyle şeyler yoktu. O yüzden ben de bunu aldım ve bunu kullandım. Bakın bu da pufuduk pufuduk. Aslında bunun örtüsü ama artık bunun bir yatağı. Yani çıkmıyor, yapıştırdım arkadaşlar, yapıştırdım. Sıcak yapıştır değil ama bakın şöyle. İşte karamel. Merhaba. Marmelat da var ama marmelat nerede bilmiyoruz.
Marmelat da vardı. Küçük kız kardeşi. Aynı buna benzeyen bir tane böyle küçük sarıcıktı. Bunu ben çok seviyorum. Bunun için almıştım bunu. Şaka şaka arkadaşlar. Hepsi için almıştım. Var Melekşe. Kızını hemen ortadan. Ve bir tane şöyle bir tane pofuduk yastık var. Bir tane böyle o bu yaptığım hani şu loveli örtü var ya. Böyle böyle örtünün arkasını ben bantlayarak bakın. Şöyle bantlayarak bir tane de böyle yastık yapmıştım. Bir de onun büyüğü var. Bakın arkadaşlar, bunu da arkadan bantladım. Şöyle. Bu da onun bir de büyüğünü yapmıştım. Ve burada bunlar takım. Bakın bu sarı sarı takım. Bu da turuncu turuncu takım. Yani bu çok değişik bir takım oldu. Ben bunu çok sevdim. Bu takımı çok seviyorum. Yani koltuğumda da kullanıyorum. Ben bunu Barbie'lerimde değerlendirmeyi düşünüyorum. Böyle büyük, geniş. Çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Şu hala kullanıyorum ama arkası arkasını dayadığım için arkasını hiç şey yapasım gelmedi. Çünkü yapsam ne yarar? Oraya hiç gözükmeyecek falan diye düşündüm. Ben ne dedim? O videoda Chelsea de burada. Ve Chelsea'den bir şey yapmıştım arkadaşlar. Bir hala bunu bir havuz örtüsü yapacağım. Burada şezlong bebeğimi şöyle uzandırıyorum bazenlerim. Bu da benim sahte Chelsea'm böyle. Sahte bir Chelsea'm var. Sahte Chelsea'mi burada kullanıyorum. Barbie'lerimle böyle oturuyor, böyle uzanıyor. Anı yatağı oluyor burası. Çok seviyorum. Bazen nerede şurada burası bir oda olarak kullanıyorum bunu, içi böyle simsiyah. Bazen de bunu böyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Salonumuza hoş geldiniz. Salonumuzun koltuk takımlarını gösteriyorum bakın. Şöyle bir video çekebilirim. Durun şunları koyayım yerine. Size bir de yakından göstereyim. Şöyle. Çok güzel bakın. Şöyle bir tane takım. Bu turuncu, bu sarı çok güzel bir takım oldu. Ben bunu çok beğendim. Şöyle bir yatak beşik olarak da kullanabilirim. Ve bunları çok seviyorum. Şöyle kullanıyorum bazen de. Evet arkadaşlar. Ben bu takımı çok sevdim. Şimdi Melekşe gel. Melekşe neredesin? Burada buradayım. Şöyle şunu da çıkayım. Mor Melekşe öyle yapma. Ay ne yapabilirim ya? Of. Mor Melekşe kıskanmış beni. Ya hayır ya, kıskanmam. Ben ben kıskanmıyorum. Ben kıskanmıyorum. Evet. Karamel yapsana kıskanmazdım ben. Herkes duydu. Yani mor Melekşe istediğin kadar da varabilirsin. Of. Arkadaşlar videom böyleydi. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz kanalıma abone olup bir de kanalıma abone olup bir like atıp unutmayın. Bu video on bin like gelirse arkadaşlar.
Bu videoya bir on bin like gelsin ya, oda turu yapacağım. Oda turu, ev turu, yani evin dışından görünüşünde yapacağım. İçinden görünüşünde böyle böyle aşağı inince de böyle görünüş yapacağım. Şöyle arkadaşlar, böyle bir odamız var. Evet arkadaşlar, şimdi yarınki videomda da oda turu yapayım ama onu yapmayacağım tabii ki. Yarınki videomda da yarınki videomda da şöyle bir video çekebilirim. Bu aile ortamını hiç bozmayıp da çekebilirim. Burada bir sürü bütün aldığım enişteler, hiç olmayanları enişte olarak kullanıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atıp like atıp bizi mutlu edersiniz. Ne olur. Sizi çok öpüyorum. Kanalımıza abone olun. Arkadaşlar on kere yaptığıma eminim. Ama ne yapayım arkadaşlar, abone olmazsınız. Ben yani bir yıl olsa göstermem. Yani kanalımız bir milyon olduğu zaman benim yüzümü rahatlıkça göreceksiniz. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bakın arkadaşlar, sakın sakın ama büyümeyin. Büyüdüğünüzde beni hiç izlemezsiniz ve çocuk kalın. Çocuk kalmazsınız, beni izlemezsiniz ve oyunu da oynamazsınız. Çocuk kalın ki beni de izleyin, oyunlar da oynayın. Çocuk kalın, oyunlar oynayın. Aynı benim gibi minişlerle. Görüşürüz.